Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kuzey. Bugün sizinle birlikte Brawl Stars'ta üç tane efsane mini game'imiz var. Geldim Piyu.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Bir yanımızda Piyu var. Ama bir tane efsane mini game'imiz var. O da Fight Club. Yani haritanın ismi Skywars. Herkesin bir belli bir adası olacak. O adalarda kapışacaklar. El Primo veya Rosa almak zorundalar. İki karakterden biri.
Oo, iddialı karakterler.
Yani efsane film Fight Club'ün haritasını da yaptık artık. Hayat, kavga, dövüş, dövüş. Dur arkadaşlar, şu an Piper'lar savaşı. Üstte doğanlar sağ tarafa, altta doğanlar sol tarafa. Biz şimdi sola geçiyoruz. Sol, evet, dört kişiyiz.
Arkadaşlar.
Yiğit gel, Yiğit yanımıza gel. Heh, evet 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 bizim takım oldu. Daha kimse sola geçmesin. Yiğit gel sen de. Tamam bak biz tamız. Tamam, dört kişiye dört kişi. Üç, iki, bir. Hop, ben vurdum birine.
Ben de vurdum.
Doruk çık önümden. Sana vurmayayım yanlışlıkla. Tamam, biz yargı. Hoppa! Baba Pro. Aa, biz kazandık.
Siz kazandınız.
Kazandık.
<laughs> Ve
Olmaya gidiyorum arkadaşlar.
Çok kolay kazandılar.
arkadaşlar ilk eli biz kazandık. O zaman burada ben bir el daha oynamak istiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi ikinci elimize geçeceğiz. Piper'lar savaşı. Yine üstte doğanlar sağ tarafa, altta doğanlar sol tarafa.
Frank aldım ben. Bu harita bitti sandım.
Aa,
Aga be.
Abi üstte doğanlar bir sağ tarafa geçebilir mi? Begüm çık önümden.
Duvar mı?
üç, iki, bir. Git! Dur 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 ya. Ya abi dur, bana vurdu.
Ben vurmadım sana.
Aa, alanın dışından çıkmak yoktu Semih.
Ben vurdum.
Bu haritayı baştan yapacağız. Bu arada arkadaşlar Piyu ile beraber bir kulüp açtık. İsmi Kumpir. İkinci klanımız da var. En çok kupa kasana kıdemli verebiliyoruz sonra. Ne yapıyoruz? Piyu ile bazen etkinlikler yapıyoruz.
A- aynen gelin.
Hediyeler falan yapıyoruz. V S atıyoruz. Eğer kazanabilirlerse bir şeyler yapıyoruz. Arkadaş ekliyoruz. Bir şey veriyoruz işte. Kıdemli müdemli. Öyle şeyler siz de gelerek, ama eğer bu videoyu izleyen sen gelmezsen maalesef Türkiye sıralamasına çıkamayız. Eğer Türkiye sıralamasına girmemizi istiyorsan kulübümüze gelmeyi unutma. Evet, reklamımızı da yaptığımıza göre.
Piyu kanka.
Bir de inadına gelmiyorlarmış.
Piyu kanka.
<laughs> Çık.
<laughs>
Kupanız yetmiyorsa
Bir şey diyeceğim.
Evet, eğer Kumpir'e kupanız yetmiyor. Kumpir iki kulübümüz var. Kumpir boşluk iki. Şu ilk çıkana direkt basıyorsunuz. Burası zaten bizim kulüp. Evet, şimdi devam edelim o zaman. Baştan yapıyoruz Piyu.
Tamamdır.
Az önceki gibi falan kalmayalım. Piyu'nun takımı versus benim takımım. Doruk gel. üç, iki, bir. Aa, vurdum vurdum vurdum. Aa, sucuklu piramit elendi. Aa, Piyu. Kadına şiddet yapıyor ya. Görüyorsun değil mi? Görüyorsunuz arkadaşlar. Aa ya.
evet ya, ayıp ayıp.
<laughs> Arkadan çıt çıt ses geldi. Paranormal olaylar.
Evet, videonun başlıyor. Paranormal olaylar.
Şimdiki haritamız Skywars, yani Fight Club. Herkes El Primo veya Rosa alıyor. Ben, ben Deep Shelly oluyormuş. <laughs> Ben karakterimi seçtim.
Ama bir şey söyleyeyim. Sen Shelly seç.
Yok.
Ha tamam.
Hmm,
Çirkeflik yapmak yok arkadaşlar.
Primo mu dahi Rosa mı?
Ya ne bileyim kanka, al işte. Arkadaşlar Discord sunucumuza gelmeyi unutmayın. Çünkü orada çok güzel çekilişlerimiz var. Netflix'ten tutun, Brawl Pass, kod çekilişlerimiz, profil fotoğrafı çekilişimiz, Robux çekilişimiz, Minecraft'taki R C çekilişi ve en önemlisi klavye ve mouse çekilişi.
Robux.
Evet, kargo ile göndereceğiz bunları.
Klavye ve mouse çekilişi. Doğru duydunuz. Espri tespri ha ha ha.
Gençler bulaşmayın bana, tamam mı?
Aa, ben direkt yükümü aldım. <laughs> Aa, Wizard'ın yükü yok. Oo, dur dur dur. Ora benim, ora benim, ora benim. Piu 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 piu. Hepinizi benden piu piu piu.
<laughs>
<laughs>
Arkadaşlar ben kaçıyorum.
Tak! Aldım aldım aldım.
Oha!
Bütün yükleri aldım.
Ortada ana baba günü var.
Bütün yükleri aldım. Bütün yükleri aldım. Bütün yükleri. Bütün. Bütün. Hayır hayır hayır. Dur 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 dur. Aa, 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 dur.
Hayır! Beni bırakın, kurban olayım.
Aa, Doruk.
Kurban olayım.
Doruk. <laughs> Oh.
Kuzey geliyorum Kuzey.
Hayır gelme gelme, git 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 git.
Acenin geliyor Kuzey. Hayır.
Oh, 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 what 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 what. Benim canım da oh, what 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 what.
<laughs>
Umut ama.
Hop hop, sakin sakin ki sakin sakinleş kankalarla sakinleş, konuşacaksan vakit geç vakit geç.
Üveys takım Üveys.
Hayır öleceğim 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 öleceğim. Hayır hayır hayır, bu eli ben tekrar oynamak istiyorum. Bana ne, ben bu eli tekrar istiyorum. Şey var ya hani şöyle bir arkadaşınız vardı. Bana ne? Bana ne bana ne?
Bana ne bana ne bana ne?
Ortada El Primo'larla bir şey yapıyoruz.
Bunda bir el daha oynayacağız. Ay aklıma şey geldi ya. Bir tane Instagram'da olan bir video. Sıfır kilometre yeni bir araba alırım. Mahallede kızları ben havamı atarım. Sağ çek sol çek. Bir çakı atar. Ya sucuklu piramit kazandı. İsme bak. Hazır verin. Hazır hazır hazır. Ha, ortada çok yük yok. O yüzden ortaya koş. <laughs> Bak sucuklu piramit takım olabiliriz.
Orta
Takım olalım bence.
Semih lütfen Semih, tamam mı takımız?
Begüm, bu yükü bana...
Bak sana güveniyorum, geliyor.
Of Semih.
Doruk, Doruk kanka biz iyi takım. Yükleri sana salıyorum Doruk.
Aha hadi biz üçümüz takımız.
Seninki olabilir.
<laughs> Kendini attı.
Doruk Semih.
Doruk kanka. Kanka Doruk.
Aferin Doruk. Aferin Doruk.
Aa, Begüm abla takım olabilir miyiz abla? Abla takım olalım mı abla?
İyi oyunda.
Tamam Kuzey gel.
Hayır onu öldürme, onu öldürme, onu öldürme.
Sucuklu piramit.
Onu sucuklu piramidi öldürme, o da benimle takım. Dur ulti kasacağım.
Tamam.
Ha şunu öldür, şunu öldür. Üveys öldür, Üveys, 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 Üveys.
Allah.
Ben kaçtım. Hadi sucuklu piramit. <laughs> Ben yine öldüm. Ya abi Üveys yazıklar olsun sana. Üveys bir de hala yaşıyor mu?
Evet.
<laughs>
Ya of ya. <laughs> Yok yaşamıyor, iyi tamam.
Yaşıyor Kurtar Allah rızası için ya.
Doğru, seni kurtarayım mı? Ben öldüreceğim sandım ya.
Oğlum öldüm ya.
<laughs> Tamam. Sen like atıp Discord'uma gelmeyip abone olmayıp zil butonu açmayıp yorum yapmayıp niye yapmadın? Aa Üveys, Üveys git yanımdan.
Arkadaşız değil mi?
Üveys, Üveys'i istemiyorum ben. Üveys beni öldürdü. Tamam tamam harcadım harcadım harcadım.
Heh.
Doruk takımız, Doruk, Doruk takımız, Doruk, ta Doruk takımız.
Tak takımız.
Tamam sucuklu piramit de, sucuklu piramit de benden.
Buraya gidiyorum ben.
Oo, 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 kanka ulti kaç, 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 kaç.
Aa, tamam takımız değil mi? Takımız. Takımız değil mi? Takımız. Öldürdüler beni.
Ne yaptım?
Kuzey ne
Yar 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 yar.
Ya Piyu beni kurtar Piyu. Yanıma yaklaş Piyu. Aa dur Semih. Semih. Bekle. Ulti kasıyorum. Sucuklu piramidi öldürme. O biz benden.
Semih, Semih şuraya gel lütfen, ulti kasacağım Semih lütfen. Semih.
Wizard'a dalsam mı dalmasam bilmiyorum. Ben birazcık şurada bekleyeyim ya. Wizard takım mıyız?
Semih çok teşekkür ederim.
Smoke weed every day.
Tamam geliyorum. Ü- üstüne atlayabilirim yanlışlıkla, haberin olsun. Wizard bizden. Ulti. Ulti. Aga be.
Kuzey gelsene takım alalım.
Şu anlık biz iyiyiz ya. Yani kanka iki El Primo, bir Rosa, beş yüklü, hatta altı yüklü.
Aa, Piyu da ölmüş. Çok kötü olmuş.
Ben oto vurdum öldürdüm ya yanlışlıkla.
Şimdi ben eğer şu an buradan biri atlamak zorunda. Atlarsa ben de ona ulti atacağım. Doruk orada ya sıkışacak. O, o her türlü ölecek. Sucuklu piramit bekle. Ulti kas, aynı anda ulti atalım ona. Kas benden ulti. Ulti kas. Aa sıkışacak. Dur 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 dur.
Benim adım bomba, soyadım ölüm lan.
Tamam ya Semih beni bir sal sal. Son iki üç dört.
Ses geliyor mu?
Geliyor. Aa orta. Hadi sucuklu piramit yan yanayız dur. Begüm abla takım. Abla takım. Abla takım.
Tamam.
Üveys. Doruk Piyu takımız. Doruk Piyu takımız. Takımız. Takım.
Bir şey diyeceğim. Oto vuruyorum, kime gittiğini bile bilmiyorum.
Semih.
Dur dur dur. Adam geliyor. Adam geliyor. Adam geliyor. Ya Piyu niye öldürüyorsun? üç, iki, bir. Atla.
Gel ulti kanka. Ka kanka Semih ulti.
Tap.
Hayır Semih.
At. Sen bana attın diye.
Lan vurma ya.
Semih kaç kaç.
Sen, sen bana vurdun.
Semih kurtaracağım seni. Kuzey gel.
Kuzey.
Hayır. Öl. Tamam seni koruyacağım.
Kurtaracağım.
Seni koruyacağım. Seni koruyacağım. Piyu seni koruyacağım. Piyu yardım et bana Piyu.
Ki, e, tamam canı dostum bir kere daha vur.
Bana niye atlıyorsun ya? <laughs>
<laughs>
Aa öldü öldü. Üveys öldü. Üveys, Üveys öldürdüm. Tamam Piyu yükü bana sal yükü. Doruk Doruk Doruk. Ha biz Doruk'la takım mı?
Vaa! Vurmayacağım, vurmayacağım. Vurmayacağım.
Unuttum ben ya.
Aa!
Ben korkudan kimle takım olduğumu.
Ulti kasıyorum.
Bana kasabilirsin.
Ama bir şey sen de beni öldürüyorsun. Ulti, ulti değil senin.
<laughs> Aynen.
Ya ulti.
Gel. Beni öldürün ya. Öldürdünüz zaten öldüreceğiniz kadar. Hadi hadi Semih mi Yiğit mi? Semih mi? Aa Yiğit. Aa!
Semih.
Dur dur Piyu Piyu bekleyelim. Piyu gelsin. Ama ben ama ben yine az yüklüyüm. Ben yine birinci olamayacağım. Üç yüklüyüm garibanım.
Vurmayın sakın vurmayın. Sakın vurmayın.
Hayır öleceğiz öleceğiz.
Doğru.
Hayır ya.
Aha geldi.
Abi ben ama ben size güvendim.
Ben size güvenmiştim. Bir ben kazandım.
Aa Wizard çevrim dışı.
Aga be. Aga be.
Hmm.
Bakın şimdi arkadaşlar, beni öldürmeyin olur mu? Hani ilk ben ölüyorum çünkü.
Yo.
Tamamdır. Arkadaşlar Begüm'e yüklenin.
Kuzey takım, Kuzey gel takım.
Takımız.
O da
Dur dur dur. Sucuklu piramitle takımız biz. Biz takımlık. Bana sal. Bana salın bana.
Tamam, biz de sucuklu piramitle takımız.
Ya Piyu beni öldürdün ki sen. Ee, bütün Piyu öldürdü. Piyu geldi, adam geldi. Ya abi beni öldürdünüz hep.
vurmayacağım, vurmayacağım, vurmayacağım.
Bütün yükleri Piyu aldı.
Geliyorum. Geliyorum,
Doruk ha.
Kuzey vurmayacağım.
geldim. Takımız, takımız, takımız. Sakin Piyu.
Öldürün. Begüm'ü öldürün.
Heh.
Begüm'e dalın. Begüm'e dalın.
Hayır, hayır lütfen. Yazık değil mi bana?
Rosalara dalın. Rosalara dalın. Rosalara dalın.
Ya bana yazık değil mi?
Değil. <laughs> Rosalara. Rosalara dalın. Rosalara. Rosalara dalın. Ah pardon. Pa pardon Piyu.
Ağlıyorum Semih, vallahi ağlıyorum. Çikolata alacağım sana.
Aa, dur abi beni de öldürdünüz. Begüm hala yaşıyor mu?
Oğlum zar zor yaşıyorum.
Semih Begüm'ü öldür. Rosalara hayır.
Ben
Gelebilir miyim? Takım mıyız? Kadına şiddete hayır lütfen.
Erkeklere şiddete zaten evet. Dur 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 ben neredeyim?
Semih, Semih vurma. Semih, Semih, Semih.
öldürün, öldürdünüz beni. Yemin ediyorum.
Aa öldü dur.
Aa.
Semih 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 Semih
Geliyorum ben.
Ya Semih ya.
Semih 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 Semih. Aa tamam Semih de öldü, Semih de öldü. Dur dur dur, Semih her türlü öldü.
Ulti ulti.
Hadi. Öldürün Semih'i.
Aa Piu tamam, Piu tamam, Piu tamam.
Aferin size.
Piu tamam, Piu Piu ama ben dur sucuklu piramit.
Can.
Bana maçı salar mısın? Adamsın. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi mini game'lerimiz böyleydi. Discord sunucuma gelmeyi unutmayın. Bu videoya like atmayı unutmayın. Kanalıma abone olduktan sonra zil butonunu açmayı unutmayın. Kuzey'in kanalıma da abone olmayı un- unutmayın. Orada troll videoları, çekilişler, hatta hediyeler olacak. O yüzden gelmeyi unutmayın. Evet, bugünkü videomuz bitiyor. Görüşürüz. Hadi Piyu tarzıyla
Yarın gör.
Görüşürüz.
çıkış yapacağım. Çıkın. Çık.
Çıkın videodan çıkın.
<laughs> Stop.